Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Ramazan ayına özel, geleneksel Türk sanatımızın en kıymetli örneklerinden biri olan meddahlığı yakından tanıyacağız. Meddahlık, aslında insanlık tarihi kadar eski bir sanat. Düşünsenize, insanlar ateş başında toplanır, hikayeler anlatılır. İşte meddahlığın kökleri de tam olarak burada yatıyor. Hatta dünyada Japonya'daki Rakugo gibi benzer hikaye anlatma gelenekleri de var. Meddahlık kelimesi Arapça kökenli ve övgü ya da sena anlamına geliyor. İslamiyet öncesi Arap edebiyatındaki kahramanlık anlatıları ve Türk geleneğindeki ozanlar, Dede Korkut gibi figürler, meddahlığın ilk örnekleri sayılabilir. Meddahların hikayeleri genellikle kahramanlık temalı. Hazreti Ali, Battal Gazi, Köroğlu. Bu isimler size tanıdık geldi mi? Yeşilçam filmlerinde bile bu kahramanlık hikayelerinin izlerini görüyoruz. İran edebiyatında da Şehname hikayecileri benzer epik ve aşk hikayeleri anlatmışlar. Ama meddahlık sadece kahramanlık anlatmakla sınırlı değil. Okuma yazma oranının düşük olduğu dönemlerde meddahlar halkı eğiten önemli bir rol üstlenmişler. Kahvehanelerde, meydanlarda toplanan halka hikayeler anlatarak hem eğlendirmişler hem de bilgilendirmişler. Meddah gösterileri o dönemde halk için hem bir eğitim hem de bir eğlence kaynağı olmuş. Peki, bir meddah sahneye çıktığında neler yapardı? Tunus'tan Hindistan'a kadar farklı coğrafyalardaki meddahlar aslında benzer aksesuarlar kullanmışlar. Baston, mendil ve küçük bir balta, yani teber. Baston, farklı nesneleri temsil etmek için kullanılırdı. Mendil ise hem karakter değişikliklerini göstermek hem de kahkahayı gizlemek için. En ilginç özelliklerinden biri de meddahların insanları güldürmesi beklenirken kendilerinin gülmemesiydi. Zamanla meddahlık da değişime uğramış. Başlangıçta daha ciddi temalar işlenirken zamanla komedi unsurları artmış. Meddahlar meclislerde sadece eğlendirici figürler haline gelmeye başlamışlar. Anonim hikayeler yerini Hançerli Hanım, Sansar Mustafa gibi daha bilinen anlatılara bırakmış. Kız Ahmet, Sururi gibi bazı meddahlar ise hikayeleri kaydetmeye başlamışlar. Hatta güncel olayları, tanıdık karakterleri hikayelerine katmışlar. Meddahlar, izleyicinin tepkisine göre hikayeleri anında değiştirebilir. Hatta patronlarını memnun etmek için olay örgüsünü bile farklılaştırabilirlerdi. Bursa'daki Meddah Saçaklızade hikayesi, izleyicilerin performanslara ne kadar duygusal bağ kurduğunu gösteren güzel bir örnek. Tarih boyunca pek çok ünlü meddah yetişmiş. Üçüncü Murat döneminde Eğlence, dördüncü Murat döneminde İnci Çavuş, on yedinci yüzyılda Tıflı, on sekizinci yüzyılda Dilencioğlu Şekerci Salih ve on dokuz yirmi yüzyıl figürlerinden Meddah Sururi ve Borazan Tevfik de unutulmaz isimler arasında.
Meddah Sururi, ses kayıtları ve karakter taklitleriyle tanınırken, Borazan Tevfik zekası ve meclis adabıyla ünlüydü. Bu isimler, meddahlık sanatının zirvesini temsil ediyorlar. Evet sevgili izleyiciler, meddahlık işte böyle köklü ve zengin bir sanat. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.